Herkese merhaba. Bu videomuzda Excel'de not hesaplama nasıl yapılır bununla ilgili kısa bilgi vereceğim. Yapacağımız işlemler oldukça basit. Bu videoyu izledikten sonra siz de rahatlıkla Excel'de not hesaplayabileceksiniz. Elimde rastgele oluşturulmuş bir isim listesi ve bu isim listesinin yine rastgele almış olduğu vize ve final notları var. Ben bu vize ve final notlarını belli bir sisteme göre alacağım. Yani vizenin yüzde otuzu, finalin yüzde yetmişi ve bunun sonucunda elde edilen bir ortalama olacak. Bu ortalamada ellinin altında olanlar kırmızıyla işaretlenecek. Ve bunun sonucunda yine geçti kaldı olanları buraya sütuna yazdıracağım. Ee, dediğim gibi işlemler oldukça basit. Ee, elinizde listenizde hazırsa e, başlayabiliriz. Önce ilk olarak Emre'den başlayacağım. Emrecan'ın olduğu kısımdan başlayacağım. Emrecan'ın olduğu kısımdaki ortalama kısmını seçiyorum. Yani hücresini seçiyorum. Seçili hale getiriyorum. Ardından F X yazan yere eşittir yazdıktan sonra parantez açıyorum ve kapatıyorum. Bu parantezin içine girip tekrar bir parantez daha açıp kapatıyorum. Artı yazıyorum. Tekrar bir parantez açıp tekrar kapatıyorum. Şimdi ilk parantezin içine giriyorum. Ee, Emrecan'ın vize notu olan kısım neresi? Denizli iki. Bakın D ikide yer alıyor. D iki yazıyorum. Çarpı yüzde kaça alınacaktı? Yüzde otuzu. otuz bölü yüz. Ardından diğer parantezin içine giriyorum. Burada final notunu hesaplayacağım. Nerede? Edirne ikide yer alıyor. E iki yazıyorum. Çarpı yetmiş bölü yüz diyorum. Ve Enter diyorum. Görüldüğü gibi Emre'nin e, vize ve final ortalamasının sonucu yetmiş yedi buçuk. E, ben tabii bunu hepsine tek tek yapmayacağım. E, Emrecan'ın hemen e, ortalamasının olduğu yerde hemen seçiliyken hücre üstüne geldiğim zaman bakın ince artı gözükecek. İnce artı gözük-, gözüktüğünde faremin e, sol kliğini basılı tutarak aşağı çekiyorum. Evet, görüldüğü gibi hepsi otomatik olarak hesaplandı. Yani atıyorum Ayşe'nin e, not ortalaması kırk bir buçuk, kırk bir nokta üç düzeltiyorum olarak hesaplandı. E, eğer sonradan e, diyelim ki Ayşe'nin notunda değişiklik olduysa e, yine otomatik değişecek. Yani örneğin Ayşe'nin notu e, yüzdü. Yanlışlıkla elli altı girdiniz. yüz yazdığınızda otomatikmen notu değişmiş olacak. Şimdi e, ilk olarak ortalamada ellinin altında olanları kırmızıyla işaretleyelim. Nasıl yapacağız bunu? Hemen şuradaki üst sütunu tamamen seçiyorum. Bakın şuradan seçtim. Koşullu biçimlendirmeye geliyorum seçtikten sonra. Buradan yeni kural diyorum.
Yeni kuralda hemen şurada yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendir kısmını seçiyorum. Ardından hücre değeri kısmı sabit kalıyor. Buradan hücre değeri küçük veya eşit kısmını seçiyorum. Küçük veya eşit kısmını seçiyorum. Buraya kaç olacaktı? kırk dokuz değil mi? ellinin altında olanlar kalacak. kırk dokuz ve altında olanlar kal-, kalmış oluyor. kırk dokuz yazdım. Yani hücre değeri küçük ya da eşit kırk dokuz. Biçimlendir kısmını seçiyorum ve burada rengini ne? Kırmızı yapıyorum. Tamam diyorum. Evet, rengi kırmızı oldu. Dilerseniz daha farklı şekiller yapabilirsiniz. Yazı fontu vesaire değiştirebiliyorsunuz. Tamam diyorum. Evet, görüldüğü gibi ellinin altında olanlar, notu ellinin altında olanlar kalmış oldu. Daha doğrusu kırmızı oldu diyelim. Şimdi geçti kaldı olayını yapalım. Geçti kaldı olayında ise şöyle aynen, e, Emre'nin gene olduğu sütunda hücre kısmına geliyorum. Bakın hücre kısmına geldim. Hücre kısmındayım. F X yazan yeri klikliyorum. Bakın F X'in yanındaki boşluğu değil, F X'i klikliyorum. Açılan pencereden, e, eğer çıkmazsa siz bulun. Eğer yazan bir yer var. Buradan kendiniz bulun eğeri. Eğeri bulduktan sonra tamam diyorum. Tamam dedikten sonra ne diyeceğim? Emre'nin ortalaması kaç? yetmiş yedi buçuk. Yani F ikide yer alıyor. Bakın F ikide yer alıyor. F iki büyük. Hemen Z'nin solundaki tuşa basabilirsiniz. Büyük eşit. Kaç olacak? kırk dokuz olacak değil mi? kırk dokuz. Eğer doğruysa bu geçti yazsın. Yanlışsa kaldı yazsın. Bu tamamsa, bunu yazdıktan sonra tamamsa tamam diyoruz. Görüldüğü gibi geçti. Şimdi hepsi için tek tek yapmayacağım. Direkt buradan tutup aynı şekilde bakın kalın artıydı. İnce artı olduğunda faremin sol, e, tuşuyla basılı tutup aşağı doğru çekiyorum. Evet. Görüldüğü gibi kalanlar belli oldu. Yani şunlar kaldı yazdı. Diğerleri geçti yazdı. E, işlemimiz bu şekilde. Dilerseniz bunu da kırmızı yapabilirsiniz. Yani kaldıları kırmızı yapabilirsiniz. Nasıl? Aynı şekilde burayı seçiyorum. G'nin sütununu seçiyorum. Koşullu biçimlendirme diyorum. Yeni kural diyorum. Buradan yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendir diyorum. Hücre değeri kısmını eşittir yapıyorum. Buraya kaldı yazıyorum. Biçimlendir kısmına rengini kırmızı yapıyorum. Tamam diyorum ve tamam diyorum. Görüldüğü gibi kaldı olanlar kırmızı oldu.
İşlemimiz bu şekilde. Diyelim daha sonradan e, fark ettiniz ki e, aslında e, Önder iki notu da yüz diyelim. yüz almış. Bunu yüz, bunu da yüz yaptığınızda evet Önder tekrar otomatik olarak düzeliyor. Ya da atıyorum e, Ayla'nın elli almış olduğunu gördünüz. Şeyden de elli aldı, finalden de elli aldı. Evet ve elli ile geçmiş oluyor. İşlemleriniz bu şekilde. Ee, anlayamadığınız ya da yapamadığınız bir yer varsa yorum kısmından e, sorabilirsiniz. E, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ayrıca beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.